لقتل السوريين.
Suriye'nin Birleşmiş Milletler'deki daimi temsilcisi Beşşar el-Caferi, Suriye'ye ilişkin düzenlenmesi beklenen Cenevre iki konferansının tarihi belirlenmesi ve İran ile beş artı bir grubu arasında anlaşmanın sağlanması ardından Suudi Arabistan'ın başka devletlerin istihbaratı cihazıyla işbirliği içinde Suriye'deki terör gruplarına desteklerini tamamladıklarını belirtti.
من يطلق أولئك
Caferi, Suriye'nin şu andaki Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, Güvenlik Konseyi Başkanı ve Terörle Mücadele Komitesi gibi birçok komiteye iki yüz altmış bir mektup gönderdiğini dikkat çekti. Bu mektuplarda Suriye ve halkının maruz kaldığı terör saldırılarından belgelerle kanıtlandığına, Kaide ve diğer tekfirci teröristlerin faaliyetleri ve komşu ya da uluslararası devletlerden aldıkları desteğe ışık tut- tutulduğunu belirten Caferi, şu ana dek resmi bir cevabın alınmadığını söyledi. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, İran'ın bölge ve Suriye'ye karşı yeni bir savaşın önlenmesinde üstüne düşen etkin rolü oynadığını belirtti. Bahşeti Üniversitesi'nde düzenlenen Ulusal Öğrenci Bayramı kutlamalarında konuşan Ruhani, bölgeye karşı yıkıcı bir savaşı önlemesinde birçok ülkenin İran'ın yanında olumlu rol oynadığını ifade etti. Ruhani, dünyadaki büyük güçlerin günümüzde bölgesel davaların çözümünde İran halkının önemli rolü idrak etmeye başladıklarını belirtti. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri, batılı kimi devletleri geçen yaz aylarında Suriye'ye karşı savaş tehditleri dünyada çok sayıda devlet ve halk tarafından şiddetle protesto edilmişti. Kuzey Kafkasya'da Rus güvenlik güçleriyle teröristler arasındaki çatışmalar sürüyor. Rusya'ya bağlı Kuzey Kafkasya bölgesinde Çeçenistan, Kabardey, Balkar Cumhuriyetlerinde son bir haftada meydana gelen çatışmalarda dört kişi hayatını kaybettiğini açıkladı. Rusya Ulusal Antiterör Komitesi'nden yapılan açıklamaya göre son bir haftada Karabey Balkar'ın Baksan bölgesinde meydana gelen çatışmalarda dört terörist hayatını kaybetti. Rusya, tüm Kuzey Kafkasya'da bağımsız ve Birleşik İslam Devleti kurmayı amaçlayan Kafkasya Emirliği'ne adı altında oluşan radikal gruba karşı mücadele ettiklerini belirtti. Askeri bir kaynak kahraman birliklerimiz Nebik bölgesinde batı kesiminde bulunan Rima tarım arazilerinde teröre karşı operasyonlarda başarılarını sürdürür, sürdürdüklerini ifade ederek operasyonlar sonucunda silah mühimmat yüklü birçok aracın imha edilmesiyle birlikte birçok teröristin ölü ve yaralı olarak ele geçirildiğini belirtti.
Doğu Guta'da Delba beldesinde ve Şamiye köyünde terör yuvalarını ve toplanma merkezlerine yönelik düzenlenen baskınlarda birçok teröristin ölü ve yaralı olarak ele geçirildiğini ifade eden kaynak, kahraman birliklerimiz Der Süleyman tarım arazilerinde düzenlediği nitelikli bir operasyon sonucunda bir terör yuvası içindekilerle birlikte tamamen yok ettiğini, çıkan çatışmada orada bulunan bütün teröristleri etkisiz hale getirdiğini aktardı. Mahir Cihat Teklos, Suudi Arabistan istihbaratında bir subayın direktifleri ve talimatları doğrultusunda aralarında Şam kırsalı Tel bölgesinde birçok terör eylemine ilaveten fidye istemek için birçok sivil vatandaşı kaçırma eylemleri dahil olmak üzere çok sayıda terör eylemlerine katıldığını itiraf etti.
قدمت استقالتي، قدمت استقالتي صاحب الشركة. كان عنده واحد عميل هويش المخابرات السورية، شافني وعرف انه أنا حكينا حكينا عن الوضع بسوريا، قال لي انت مع المعارض ولا مؤيد؟
Terörist Teklos, Suriye ordusunun Tel bölgesinde geçirdiği dokuz gün kadar koymaları ardından Krud Jure Telfita bölgesinde kaçıp orada yaklaşık iki ay kaldıklarını söyledi.
معارض. قال لي تشتغل معنا مقابل راتب ثلاثة آلاف وخمسمية ريال عشرة آلاف ريال.
Oradayken beraberinde bulunan bir kısım teröristlerin silah temini için Lübnan'a gittiklerini söyleyen Teklos, silahların Ebu Toni adlı bir silah tüccarından temin edildiğini itiraf etti.
قلت له قال لي بعتك على قائد مثل ورحت لعنده لهنيك
Üç aşamalı olarak otomatik taramalı silahlar, R P G roketleri ve havan topları temin etmeleri ardından Tel bölgesine yeni bir saldırıları planladıklarını itiraf eden terörist Teklos, fakat daha sonra bu planın iptal edilip Şam kırsalı Vadi Berada bölgesinde Der el Mekran'a gittiklerini söyledi.
مصادر ريال، أول شيء طلعت المظاهرات رحت لعند
Orada Süleyman el-Hatip tarafından karşılandıklarını söyleyen Teklos, iki ay saklanmaları ardından bu yılın başlarında Tel kentine dönüp her biri yaklaşık yirmi kişiden oluşan silahlı grupla teşkil etme çalışmalarına başladıklarını söyledi.
رحت لعنده على الموقع تبعه رحت لعنده على الموقع ما
Terörist Teklos, kentin batı semtinde beş grup teşkil etmeleri ardından kendisinin tutuklandığını ifade etti.